Yumuşak gireceğiz zaten virajlara. Yumuşacık yumuşacık. Motor kendi hızında, akışında. Gaz çeviremeyeceğim. altı bin devri geçemiyorum çünkü. Rodaj. beşinci vites. Devam. Gidiyoruz. yüz metre sonra ilk viraja geleceğiz. Sağ, sola doğru kapanan bir viraj olacak. Bayağı bir yatacağız. Belki ayaklık sürtebilir. Cayır cayır ayaklık sürte sürte gidebiliriz. Bakalım bunun ayaklığı sürtüyor mu sürtmüyor mu? İlk defa seninle viraja gireceğim. Hiç daha bu motoru viraja sokmadım. Nasıl nasıl virajı nasıl değildir hiç hiçbir fikrim yok. <laughs> Burada S virajlar var şimdi. S viraj var, S viraj. O yüzden o ayaklık sürttü yere. O biraz daha sürttük ayaklığı yere. <laughs> İndir. Ay, senin de değdi mi ayakların yere? Senin değmedi ki, benimki değdi. Ayak ayaklık sürttü yere. Acaba ne sürttü? Orta ayaklık mı sürttü? Benim ayaklığım da sürttü. Ben ben de biraz ayağımı geriye alayım şöyle. Gerilme kız, konuşuyorum işte. <laughs> Hop, fren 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 fren. Şimdi burada bir daha. He? Kalp krizi geçirme. Ağır gidiyoruz. Düşünsene şimdi bu makine rodajda olmasaydı ne yapacaktın? Ho, arkada o zaman öldüydün şimdi. Motor kendi hızında soktum viraja ya. Bir şey yapmadım ki. <laughs> Niye yatıracağız şimdi bak. Hop ta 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 ta. Lan gaz da ve açamıyoruz ki. Bak şimdi yine. Hop. Ne güzel döndük. Bak şimdi yine var. O kapanan virajlardan biraz önceki o korktuğun. Onlardan var. Ayağım yine değdi ya. Tamam sen yapmadın. Ben kaçırmaya çalıştım ayağımı da. Olmadı. Tamam. Aferin. Allah şimdi de bu taraftaydı. <laughs> Tansiyon nereye düştü? Orada yere düştü. Nefes al ver, nefes al ver. Sakin ol. Yavaş gidiyoruz.